Efendim herkese yeniden merhaba. Bütün dünya şu anda Rus lider Vladimir Putin'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük çabalarıyla oluşturulmuş Karadeniz'deki tahıl koridoru konusunu askıya almasını konuşuyor. Bu esasında tabii bazı uzmanlara göre Rus liderin bütün dünyayı rehin alması anlamına geliyor. Çünkü orada yaşanacak bir gerilim, orada yaşanabilecek maazallah bir serseri mayın patlaması, bir sivil tahıl taşıyan geminin Karadeniz'de batması, dünyanın özellikle fakir bölgelerinde açlık, orta halli ve zengin bölgelerinde ise çok pahalı gıda anlamına geliyor. İşin şakası yok. Genelde yorumlar iki Putin'e karşı bugüne kadar yakın durmuş dev ülkenin liderlerinin bu işi bir şekilde çözmeye çalışacakları yolunda. Çünkü Putin'in aldığı bu karar esasında Çin Halk Cumhuriyeti için felaket. Yani Çin Halk Cumhuriyeti Putin'in almış olduğu bu karardan hiç memnun kalmayacaktır. Nitekim daha henüz bir açıklama yapmadılar ama Xi'nin, yani Çin liderinin Putin'le bu konuyu konuşacağına hemen hemen herkes %100 katılıyor. Aynı şekilde Narendra Modi, yani Hindistan lideri. Bu iki liderin bu konuyu çözebilecekleri yönünde veyahut Putin'i ya bu geri al, bu insani bir konu falan diyecekleri yönünde beklentiler çok fazla. Fakat Rusya açıklaması, özellikle eski başkan Medvedev'in açıklamaları, Rusya'nın bu konuda öyle bir iki telefonla hizaya geleceğini veyahut yeniden meseleyi başlatacağını göstermiyor. Çünkü iddia sert. Yani Rusya'nın iddiası sert. Diyor ki Rusya, arkadaş biz bu koridoru Erdoğan'ın sayesinde yaptık. Birleşmiş Milletler şemsiyesi altına koyduk. İstanbul'a bir merkez yaptık. O gün bugündür ben pek fazla yararlanamıyorum. Ukrayna yararlanıyor. Ona da evet. Yeter ki dünyaya tahıl gitsin. Fakat sen son Sivastopol saldırını açılmış olan koridor üzerinden bana drone yollayarak yaptın. Hatta bu dronlardan birinin sivil bir geminin üstünden havalandığını ilişkinde bilgim var diyor. Şimdi tabii bu öyle bir açıklama ki bu geriye dönüşü yok.
Nitekim Medvedev diyor ki hiçbir ışık yok diyor. Bu konuda hiç gelmeyin üzerimize. Yani çünkü Sivastopol'a dönük bu saldırı tabii herkes reddediyor. Hatta işte İngiltere açıklamalar yaptı. Ne alakam var benim bu işte diye. Çünkü biliyorsunuz hem İngiliz uzmanların yardımcı olduğunu hem de Karadeniz'deki İngiliz gemilerin, yani İngiliz donanma unsurlarından yardım aldıklarını falan söylediler. Şimdi esasında tabii Karadeniz'de olduğunu sanmıyorum, başka donanma unsurlarında. Neyse, ama sonuç itibariyle iddia öyle kolay aşılabilecek bir iddia değil. Eğer hakikaten böyle bir şey yapıldıysa zaten o zaman Erdoğan'ın Zelenski'ye bir telefon açıp arkadaş siz ne ettiniz ya falan diye de sorması lazım. Çünkü bu işler öyle efendim ben yaptım oldu işleri olmaz. Öyle değildir bu işler. Yani eğer kullanılmışsa o koridor gerçekten o zaman insanlık için ağır bir suç işlenmiş demektir. Dert ne? Dert Rusya ile Ukrayna'nın tahıllarını satıp para kazanması değil. Dert o koridorun kullanılarak sevkiyatın devam etmesiyle dünyadaki tahıl fiyatlarının, ekmek fiyatlarının, gıda fiyatlarının stabil, istikrarlı kalması. Dert o, yoksa bize ne ya, ister satar ister satmaz, isterse hepsini çürütsün. Ama ben yiyeceğim ekmeğin fiyatını kaça alacağım ona bakarım yani. Sonuç itibariyle. Veya ben değil, ben Zimbabveli de yani veya Mısırlı, Sudanlı, yani bütün insanlığı ilgilendiren bir şey. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Şimdi tabii bu konu esasında bir aydır falan devam eden bir konu. Hatta Erdoğan da bir açıklamasında Putin'e destek verdi. Putin sürekli şunu söylüyordu. Ya arkadaş biz bu tahıl koridorunu yaptık falan ama bu koridordan geçip İstanbul ve Çanakkale boğazlarından dünyaya giden tahılın büyük bir kısmı yine zenginlere gidiyor. Fakirler yine aç diyordu. Bunu bir konuşmasında Erdoğan da gayet iyi hatırlıyorum tekrarladı ve bunun dedi düzeltilmesi lazım dedi Erdoğan. Bence de eğer öyle bir durum varsa biz sonra Rusya sırf bu iddiasını güçlendirmek için çıktı dedi ki ben dedi 500 bin ton tahılımı bedava vereceğim. Kime? Dünyanın en fakirlerine. Bu da doğru. Böyle bir durum var şimdi. Şimdi genel olarak uzmanların baktığı zaman bu tahıl koridorundan en çok yararlanan taraf Ukrayna. Çünkü Ukrayna'nın Odessa'dan doldurulan bütün malları gidiyor. Rusya o kadar zehirlenmiş durumda ki toksit dediğimiz, yani kimse iş yapmak istemiyor. Hani Rus tahılına bir ambargo yok. Yani onu söyleyelim. Ama şey yok. Böyle hani cesaretle gidip de ver bakayım şu tahılı falan. Belki Türkiye yapabilir. Yani belki de yapıyordur. Bilemiyorum. Ama sonuç itibariyle orada istediği parayı alamıyor. Ayrıca Rusya çok net bir şekilde esas para kazandığı yer, hani tahılın dışında esas gübre satışı. Şimdi işte işin esas noktasına geliyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na da bu bilgiler ulaşıyordur umarım. Ama ulaşmıyorsa da buradan alsın İdris kardeş falan ulaştırsın. Şimdi 1974 yılında Sovyetler Birliği o zaman Rusya'nın bugünkü Volga bölgesinde Tolyatti diye bir şehir var. Bu şehirde dev bir gübre fabrikası kuruyor Sovyetler Birliği 1974'te. Bu fabrika zaman içinde 720 bin, 700, açtım baktım hepsini, dersimi çalıştım ha. 760 bin nüfuslu bir şehir. Ya şehrin tamamı o fabrika, öyle diyelim. Dev bir fabrika, dünyanın en büyük gübre fabrikaları, amonyak üretiyor. Amonyak ve esas olarak da bu şehirden Ukrayna'nın Odessa limanına uzanan dünyanın en uzun amonyak boru hattı var. Sovyetler Birliği ve normal şartlarda Rusya Odessa limanını amonyak gübre ihracatı için kullanan bir yapıya sahip. Tabi savaş nedeniyle o boru hattı devre dışı. Aldığım bilgilere göre Ukrayna kaynaklarından Putin 2-3 aydır Ukrayna'ya arkadaş tamam bu şeyi açtık, tahılı açtık, siz malınızı gönderiyorsunuz, buna bir şey demiyorum. Ama siz de buna karşılık bu boru hattının açılmasını ve bu boru hattından benim dünyaya amonyak ihraç etmemi sağlayacaksınız diye sürekli baskı yapıyormuş. Ve Ukraynalılar da bu müzakerelere girmişler. Onlar da kendilerine göre tabii uyanık. Her şart böyle bir şartı doğuruyor. Onlar da demişler ki bak tamam biz bu boru hattını senin için açalım. Zaten bu dünya için de faydalı, hiç değilse gübre fiyatları. Çünkü o boru hattı açıldığı zaman arkadaşlar gübre fiyatları şu anda çok yukarılarda inecek. En azından diğer bütün tarım ürünlerinde ciddi bir rahatlama hissedeceğiz. Bir de böyle bir durumu var işin. Zelenski hükümeti demiş ki tamam biz bu boru hattını istersen açarız. Odessa'dan da şey yaparsın ama bizim de bir talebimiz var. Sen de onu kabul et. Nedir demiş Rus. Mikolaev, Ukrayna'nın ikinci limanı Karadeniz'de. Onu da bu tahıl Koridoruna dahil edelim. Bir de bu bizim için bu koridor sadece tahıl için değil, diğer Ukrayna ürünlerinin ihracatı için de kullanılsın. Şimdi bunu kolay değil bu. Öyle Rusya zaten rahatsız. Ben bu anlaşmadan bir para kazanamıyorum. Ukrayna sürekli para kazanıyor. Bu Ukrayna'nın savaş kabiliyetinin artması anlamına geliyor. O yüzden yeni bir liman, yeni bir takım malların ihracatı falan Rusya'nın kabul edebileceği bir şey değil. Bence Erdoğan Zelenski ile konuşmalı, Putin'le değil. Putin'in durumu belli, anlaşıldı. Yani Putin burada diyor ki bu boru hattını açın, ben size dünyada istediğiniz kadar tahılını da alın ama ben bu boru hattının açılmasını istiyorum. Şimdi burada Zelenski'ye bunun iletecek olan şahıs bence Erdoğan. Açar der ki bak kardeşim aç şu boru hattını, dünyada rahatlasın, hepimiz de rahatlayalım, biraz da gübre olsun. Ucuz gübre, bin amonyak, ucuz amonyak, ucuz gübre demek yani. Şimdi böyle de bir durum var. O yüzden umarım bunu yaparsa Sayın Erdoğan gerçekten ve Zelenski de tamam ya açıyorum bu boru hattını dediği an bu sorun çözülür. Bir daha da hiçbir daha sorun çıkmaz. Yani Karadeniz diye bir sorun kalmaz. Onu söylüyorum. Çünkü amonyak yüklü tankerlerin dolaştığı bir Karadeniz'de ne Rus donanması, ne Türk, ne başka biri mayın falan barındırmaz kardeşim, Allah korusun yani, olacak şey değil. O yüzden bu boru hattı açılmalı. Yani Rusya'nın bu işten kazanacağı para nedir ne değildir bilemem. Ama hem amonyak yüksek olur ve böylece gübre fiyatları düşer, böylece gıda fiyatları sadece tahıl alanında değil, bütün alanlarda düşer ve böylece insanlığın tamamı bu savaşın getirdiği bu rehinelikten kurtulmuş olur. Bence şanslı bir insan Sayın Erdoğan. Bunu başarırsa bayağı iyi iş çıkarmış olacak, onu söyleyeyim. Bütün mesele o boru hattı. Yani Tolyatti, Odessa amonyak boru hattı kardeşim. Bunu çözdük mü konu tamamdı. Bunu biraz erken baskı aktaracağım sizlere. Hoşça kalın.